Öncelikle merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ozan nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, video boss fight ile karşınızdayım. İlk olarak arkadaşlar boss fight'ı bir tık önemli. Çünkü oyun ilerisi için arkadaşlar bizim için önemli bir eşyayı alıyoruz. Yani bu eşya olmadan ilerleyemeyiz. Zaten evet, videoda geldi kendisi. Arkadaşlar bizim kafamıza bu arkadaş şey atıyor. Nasıl desem, top atıyor. Bildiğimiz zil atıyor. Artı olarak öbür yeteneği ise havadayken bize atılarak bir saldırı yapıyor. Ondan sonra dümdüz bir saldırı yapıyor. Öbür yeteneği ise arkadaşlar kafamızı bir şeyler düşürmüyor. Üstten iple bildiğimiz yeri çekerek bize hasar vurmaya çalışıyor. Onu da arkadaşlar pelerinle uçarak kaçabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yerler yükseliyor ve arkadaşlar bunlardan aynı bir şekilde zıplayarak kaçabilirsiniz arkadaşlar. Pelerin sayesinde kaçabilirsiniz. Ee, bu ip çekme olayını arkadaşlar bazen şey yapıyor, nasıl desem, çoklu çoklu yapabiliyor. O da ikinci fazında zaten. Ee, bu saldırısı arkadaşlar zıplayarak vesaire dodge'layabilirsiniz. Ee, bir tık arkadaşlar bu yetenek sıkıntı, zaten ben buna bir alışamadım. O yüzden bayağı bir damage yedim. Evet arkadaşlar, ikinci fazına geçtiği zaman belli bir ee, nasıl diyeyim, açıda sürekli arkadaşlar şeyler yolluyor. Toplar yolluyor diyelim ya da ziller yolluyor arkadaşlar. Bu sürekli değişebiliyor, haberiniz olsun. E, belli bir saldırı biçimi, stili vesaire yok arkadaşlar. Yani birinci yeteneği attı, ikinci yeteneği attı gibi bir olayı yok videonun. Değdiğiniz zaman her boss'taki gibi hasar yiyorsunuz, haberiniz olsun. E, can doldurma pozisyonu tam olarak ne yapabiliriz o zaman derseniz arkadaşlar, bu yeri kaldırdığı zaman zıplayarak bu, yani can doldurabilirsiniz ya da arkadaşlar bize atıldığı zaman da can doldurabilirsiniz ama o bir tık tehlikeli olur açıkçası. E, ben bu arada zor durumlarla arkadaşlar kurtuluyorum. Boss fight'ın iki kazanmışım. Baksanıza bana çarpıyor, hasar yiyorum. Zaten çarparak hasar yemeye arkadaşlar ben alıştım. Evet, son anda kurtulduk. Boss bayıldı derken boss da öldü mü? Ne oldu? Ha, ölmedi lan. Tamam. Oo, daha yine bu çıldırdı. Aynen. Bir daha çıldırması daha vardı arkadaşlar. Bu sefer ikili ikili bir düzen şeklinde bize sürekli toplar vesaire atıyor. Artı olarak öbür saldırılarını yapmaya devam ediyor gördüğünüz gibi. Ben bir anlık bitti zannettim, dedim ne alaka? <laughs> Çünkü tam olarak hatırlamıyorum arkadaşlar. Bayağı oldu. Altısında falan galiba kesmiştim videoyu. Eylül'ün altısında. Evet. Skill'leri vesaire aynı arkadaşlar. Sadece bir, çık, e, bir tık kılıç saldırısı değişik. O da gördüğünüz gibi havaya atılmıyor arkadaşlar. Düz bir hat üzerinde size doğru ilerliyor. Yani kısacası üç beş deneme yapıp arkadaşlar yetenekle alışmanız lazım. Ondan sonra kolaylıkla kesebilirsiniz. Mesela ben özel yeteneğimi kullanmıyorum. Yüksek ihtimal can için biriktiriyorum ruhu diye düşünüyorum. Ya da bıçak vesaire atabilirsiniz açıkçası. Zaten ileri arkadaşlar e, benim oynayışlarımda, boss fightlarımda çoğunlukla bıçak, mayın ya da farklı farklı şeyler kullandığımı göreceksiniz. Çünkü ben hiç dükkan vesaire farmlamadım, kasmadığımdan kaynaklı çoğu eşyayı yok ya da nasıl diyeyim kullanmıyorum. Alışkın değildim önceden.
Evet, yetenek atmıyorum derken yetenek attık arkadaşlar. <laughs> Korkudan şeye bastım diye envantere basmışım. Evet, hatırladım burayı. Envantere bastım arkadaşlar. Sonrasında boss kesmiştim. Aynı bu şekilde arkadaşlar siz de boss'u keseceksiniz. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Beğenseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.